Ben hatırlarım hep. Hatırlamalı insan renklerin ilk rengini, rüzgarların ilk uğultusunu. Daima bir tutam Eylül çıkar geçmiş zamanlardan. Sarışın bir hüzünle gülümser Eylüllerin sonu. Dalıp aynalarda saçların kırlarına ve anlar, insan neler derlediğini ömrün yollarından. Şu telinde bir sevda baharının şavkı var. Şu çizgide bir eski yaz gecesi uzar. Girip delice tutkularla kol kola, yürüse de isyan vadilerinde günahlarla. Yine de susturulmuş bir yanı vardır kalbin. Bahtımız okunur çehresinde bütün Eylüllerin. Bazen bir hazinedir cevapsız sorulardaki sırlar. Dağ sularının sur yüzündeki yalnızlık. Kır çiçeklerine ne söylerse içimde o var. Unutma şairliği. Biz hep Eylüllerde kucaklaştık. Düşsün, düşen yaprak solsun, solan çiçek inlesin ıssız yörelere bir yetim gibi samyeli. Vedalaştığımız her şey yine bize dönecek. Bunları hatırlatır sonbaharın şefkatli eli. Ben hatırlarım hep. Hatırlamalı insan, yardan ayrılışların yürekte yeşerttiği duaları. Öyle başladığını ölümsüz efsanelerin, iliklere kadar işler hatırası mevsimlerin. Lakin Eylül'lerinki biraz daha derin.